Selam. Bu videoyu artık çekebildiğim için o kadar mutluyum ki. Bir haftadır bu videoyu çekmeye çalışıyorum ve bu üçüncü e, teşebbüsüm. Sürekli bir sorun çıktı. Neyse ki karşınızdayım. Bugün biraz kehanette bulunuyor olacağız. Of, kehanet çok mistik oldu. Ne desem, öngörülerde bulunacağız. Ne ile ilgili? Tabii ki de iki bin yirmi bir aşk hayatımızla ilgili. Başka ne olabilir? iki bin yirmi cidden herkes için e, bir yönüyle rezil geçti. Herhangi bir yönüyle. Benim için birçok <laughs> yönüyle geçti ama. Aşk hayatınız bakalım iki bin yirmi birde nasıl olacak? iki bin yirmideki psikolojik <laughs> sarsıntılarımızı biraz olsun hafifletebilecek güzel bir şeyler yaşayacak mıyız bakalım. Şunu söylemek istiyorum ki gelecekle ilgili e, konuşmak hep çok hassas bir konu olmuştur benim için. E, o yüzden bu videonun e, tamamen şu an günümüzün enerjileriyle ve e, bilinçaltını okumayla bize geleceğe dair bir öngörü sağlama tarzı e, bir şey olacağını, cümle çok uzun olduğu için yine başını unuttum. Unutmayın. Yani ben e, net bir şey söyleyemem gelecekle ilgili ve geleceğin sürekli yaptığımız seçimlere göre değişip şekillendiğini e, düşünüyorum. Allah'tan başka kimse ne olacağını bilemez. E peki neye bakacaksın şimdi burada diyorsunuz büyük ihtimal. Neye bakacağım? Eğer şu an işler hep olduğu gibi giderse muhtemel olarak neler yaşayabilirsiniz, neler hissedebilirsiniz, bunlara bakıyor olacağım. Fakat şu an e, söyleyeceklerim eğer sizde bir farkındalık yaratırsa ya da e, göreceğim belki uyarıcı bir kart ya da hissedeceğim negatif bir şey sizde bir şeyi alarm haline sokarsa belki e, yaşayacağınız olumsuz bir deneyimi olumlu bir de- deneyime çevirebilirsiniz. Ben şu an bunu amaçlıyorum. Size rehberlik edip e, yaşayacaklarınızı olabildiğince pozitif bir e, hale sokmayı, en azından bu şekilde yaşamaya sizi teşvik etmeyi amaçlıyorum. Çok uzun bir intro oldu. E, üç tane grubumuz var her zamanki gibi. Grup bir, grup iki, grup üç. Odaklanıp bir tanesini seçmenizi istiyorum. Görüşürüz. Tekrar merhaba grup bir. Bakalım neler var. Ağır bir başlangıç oldu. Kraliçe kartı. Bir tane daha kraliçe. Güneş ve denge kartımız var. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki sizin için yorucu, belki de yoğun, e, ve enerji olarak karmaşık bir dönem. Bu arada bu açılım sadece iki bin yirmi birin başı tarzında bir açılım olacak. Yoksa iki bin yirmi birin hepsini ka-, e, açıklayan bir açılım çok yoğun olurdu. En azından YouTube için çok yoğun ve karmaşık olurdu. Bu sadece, e, genel bir giriş, e, yorumu olacak.
İki tane e, negatif sayılabilecek kart, iki tane de pozitif sayılabilecek çok güzel kartımız geldi. İki tane de kraliçe kartı geldi. E, bu videoyu izleyen merhaba. E, kadın erkek oluşuna göre ya da kadından erkekten hoşlanmasına göre değişiklik gösterir. Yoruma geliyorum. Şimdi var olan bir ilişkiniz var mı yok mu bilmediğim için genel yorumlayacağım. Siz onu kendinize göre çekersiniz. Bir şeyler sert ve soğuk ilerliyor olacak. Yani biriyle konuşuyorsanız bu kişi biraz soğuk, gerçekçi ve ilişkilerden uzak gözüküyor olabilir size. Ya da bir ilişkiniz varsa e, nasıl desem, bu ilişkinin duygusallığını, sezgiselliğini, eğlencesini, hayal gücünü yitirip daha e, objektif yaklaşılan, soğuk ve e, belki de biraz eğlencesini kaybetmiş bir ilişkiye dönme olasılığı var bunun. Ve bu olay, yaşadığınız bu e, soğukluk diyeyim ya da ciddiyet sizi biraz bunaltacak ve e, bu ilişkiyle ilgili ya da başlamakta olan ilişkiyle ilgili ya da yoksa bile genel olarak enerjinizle ilgili bir çöküşe sürükleyecek olabilir. Eğer ilişkiniz yoksa yaşayacağınız, belki ilişkilerle ilgili yaşayacağınız bir aydınlanma, fazla realist bir aydınlanma, bildiğiniz bazı şeyleri sorgulamanıza yol açıp sizi biraz sarsacak olabilir. Belki yalnızlığınızın farkına varıp sıkıntıya düşebilirsiniz. Ee, ya da bir ilişkiniz varsa o ilişkiyle ilgili gerçekleri fark edip moralinizi bozup bir düşük döneme girebilirsiniz. Onu söylemek istiyorum. Ee, ağır bir başlangıç olmuş. Fakat sonrasında işler çok değişik bir şekilde biçimleniyor, değişiyor. İki tane kraliçe kartımız var. Bunlar insanları temsil ediyor. İki tane dişil enerjili, yani ya da e, feminen enerjisi yüksek insanı temsil ediyor bunlar. İki farklı insan. Eğer e, sevgili izleyicim kadınlardan hoşlanıyorsan bu önüne çıkacak iki kişi olabilir. Yani iki tane kısmet, talip <laughs> tarzı bir şey olabilir. İki tane flört olabilir ya da bir tanesi flört, bir tanesi sana bu konuda tavsiye verebilecek bir arkadaş olabilir. Eğer izleyicim merhaba, <laughs> e, erkeklerden hoşlanıyorsan bu e, kadın, yoğun kadın enerjisi, feminen enerji belki de güveneceğin bir dostun olabilir, annen olabilir, arkadaşın olabilir. E, tarif edeyim. Bu birinci kişi e, kupa kraliçesi, e, sezgisel bir insan, duygularıyla hareket eder, yardım etmeyi sever ve yoğun yaşar hayatı. E, Kılıç Kraliçesi ise biraz daha serttir, akılcıdır, zekidir, e, ağırbaşlıdır. Fakat etrafındaki insanlara karşı da gerektiğinde bazı sınırlar çerçevesinde de samimi olabilir. Hayatı tamamen objektif bakar. E, bu şekilde iki insan gözüküyor. Bu iki insanın belki de hayatında olabilir, belki de sonradan girecek olabilir. Bu iki insanın hayatına girişi ya da hayatında etkin hale gelişi ya da bu kişilerle iletişimin sonucunda ilişkilerinle ilgili bir şeylerin değişeceğini söylüyor kartlar bana. Güneş kartı ilişkiler açısından yorumlanacak olursam tamamen e, pozitif, yaşanmayı e, eğlenceli ve tutkulu kılan olayları anlatır. Hayattaki yaşama zevkini bu ilişkiyle birlikte tekrar tadacağını anlatır bu kart bize. Olayların yoluna gireceğini, eğer teksen ve tek olmaya devam edersen e, en azından ilişkiler bakımında aklının temizlenip boşalıp rahatlayacağı bir döneme gireceğini, aynı zamanda gönlünün ferah bir dönem olacağını sana söyleyebilirim. Eğer bir birlikteliğin varsa bu birlikteliğinin e, sorunları çözülüp tekrar e, mutlu bir birlikteliğe dönebileceğini anlatıyor olabilir bu kart. Sonrasında da Güneş kartından sonra denge kartı geldi. Denge kartı da bu kule kartından sonra belki yaşayacağın e, ruhsal ya da e, psikolojik yıkımın dengeye ulaşacağını ve bir şeyleri keşfedip artık içsel huzurunu, güneş kartıyla yakaladığın pozitifliği e, sorunsuz bir şekilde yaşamaya başlayacağını anlatıyor. Şimdilik bu kadardı. E, hızlı bir yorum oldu biliyorum ama e, öyle uzatıp gereksiz çıkarılamayacak anlamları çıkarmanın hiçbir anlamı yok. E, hatta kendim tarot yorumu yapmaya başladıktan sonra YouTube'da yani başka YouTuber'lar nasıl yapıyor, neler söylüyorlar kartlarla ilgili bunlara baktım. Bakamadım daha doğrusu, dayanamadım bakmaya. Çoğu, tabii hepsine bakmış olmam imkansız. Çoğu yani garip garip şeyler yorumluyor. Kartlarda olmayan anlamları anlatmaya çalışıyor. Değişik olmayan bir hikaye uydurmaya çalışıyor. Ee, yani bu kartlara bakıp YouTube üzerinden size daha farklı, daha net, daha spesifik bir yorum yapan biri varsa onu biraz sorgulayın derim. Şimdilik verebileceğim mesajlar bu kadar. Bu dönemi iki bin yirmi birin başında yaşayacağınız bu belki karmaşık, belki yorucu, belki de bir E, ruhsal göçüşün yaşandığı dönemi biraz hafif atlatırsınız umarım artık bunun farkında olduğunuz için. Belki de böyle bir şeyin hemen böyle kırpıntılarını hissettiğiniz anda kendinizi başka bir şeye vererek toparlayabilirsiniz. Umarım böyle olur. E, sonunda yaşayacağınız her şeyin sonunda da mutlaka aydınlığı ve güzelliği, dengeyi bulacağınızı unutmayın. Şimdilik bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu iki kadın enerjili kişi kim olabilir? Ee, şimdilik bu kadar. Şimdilik bu kadarı kaç kez söyledim <laughs> acaba o videoda? Neyse. Görüşürüz. Bay bay. Selam Grup iki. Kupa Prensi ile başladık. Değnek onlusu geldi. Değnek ikilisi. Evet. Şimdi e, bu iki bin yirmi birin başında neler hissediyor olacağınızı, neler yaşıyor olacağınızı biraz öngörüp bize açıklamaya çalışan bir açılım. iki bin yirmi birin tamamını kapsamıyor, yanlış anlaşılma olmasın. Sadece iki bin yirmi bire bir giriş tarzında. Şimdi e, Kupa Şövalyesi, pardon, Kupa Prensi bize bir barışmayı ya da bir ikili arasındaki sorunların çözümü ya da samimileşmeyi anlatır. Bir duygusal yakınlaşma olabilir. E, fakat bu olay sizin e, elinizde olan bir olay değildir. Yani dışarıdan gelecek etkenler sonucunda yaşayacağınız olayları anlatır bu kart. O yüzden eğer bir ilişkideyseniz bazı sorunların çözümü şeklinde karşımıza çıkıyor olabilir bu kart. Ya da bir ilişkiniz yoksa ya da ilişkiniz varsa da önünüze çıkacak bazı güzel fırsatları anlatıyor olabilir duygusal açıdan. İlişkinizi bir adım öteye taşımak için olabilir ya da yeni bir ilişkiye başlamak için olabilir. Güzel bir başlangıç oldu. Fakat sonrasında beni endişelendiren bazı kartlar geldi. Sonrasında da durumu toparlayan bir kart geldi gibi bir durum oldu. Bu fırsattan sonra, e, Kupa Prensi'nden sonra yaşayacaklarınız biraz yorulacağınız, e, en azından duygusal anlamda bu ilişkiler açısından yor-, yorulacağınız, belki de taşımak istemediğiniz yükleri taşıyacağınız ve böyle kendi kendinize bir şeyleri sorgulayacağınız bir dönem olacak. Acaba bir ilişkide, yani içinde bulunduğunuz ilişkide yanlış bir adım mı attınız diye sorgulayıp bunu kendinize dert edecek olabilirsiniz. Ya da başlamamış bir ilişki için fazlaca düşünecek olabilirsiniz. Ya da hiç ilişki durumu yoksa bile yalnızlığını sorgulayacağınız bir dönem olacak.
Sonrasında değnek ikilisi var arkadaşlar. Yani bu sorgulamadan sonra, değnek onlusunun getireceği sorgulamadan sonra evet bir şeylerin farkındasınız. Farkına varıyorsunuz. Yalnızsınız ya da ilişkide yalnızsınız. Aslında biriyle, biriyle birlikteyken yalnızsınız. Bir şeylerin farkına varacaksınız ve e, olayları boş yaşadığınızı anlayacaksınız. Bir aydınlanma tarzında bir şey. Yani eğer bir ilişkideyseniz bile bu ilişkide bazı şeylerin havada kaldığını hissedecek olabilirsiniz. Ya da bir ilişkiniz yoksa bile e, bu bahsettiğim melankoli durumundan dolayı neyin ne olduğunu anlamayacağınız, belki de hayatla ilgili ya da ilişkilerinizle ilgili ne yapacağınızı anlamayacağınız, arada kalacağınız ve tepki veremeyeceğiniz bir durumda olacaksınız. Eğer bir ilişkiniz varsa ve yaşayacağınız, hissedeceğiniz bu olaylardan sonra muhtemel bir gerginlik durumu söz konusu olabilir. Eğer bir ilişkiniz yoksa bile kendinize karşı da olabilir, kendinizle kavganız da olabilir ya da etrafınıza e, sebepsizce saldırma şeklinde de olabilir. Bir gerginlik öncesi birikim olayı söz konusu. Ben böyle hem ilişkiniz varsa hem ilişkiniz yoksa diye yorumluyorum ama siz genel olarak söylediğim şeyleri kendi durumunuza adapte ederseniz çok daha yararlı olacaktır. Bu tür bir durumda, yani bu e, Kılıç Prensi'nin bize getireceği durumda ne yapmamız lazım? Yani anladığım kadarıyla bir sıkıntılı bir psikolojiden geçeceksiniz. Sıkıntılı bir ruh halinden geçeceksiniz. Her ne kadar e, belki önünüze fırsat çıkaracak bir şey yaşamış olsanız dahi. Bu yaşanan şeylerden sonra bir gerginlik, bir hırs, bir e, sıkıntılı durum var. Bunu kendinizi yiyerek değil de kafanızı başka şeylere vererek çözmeye çalışın. Çünkü bu kartın özelliği arkadaki illüstrasyonlardan da anlaşılacağı gibi biriken bir şeylerin e, temsili. Bu biriken şeyleri çok birikip yağmur olarak yağdırmaktansa yavaş yavaş boşaltıp yağmuru önlemeye bakmanız lazım. Yani ben en azından öyle düşünüyorum. Çünkü sonrasında kalp kırıcı bazı olaylar olabilir. Bu e, ilişkinizle ilgili e, kalp kırıcı bir şeyler, belki bir şeyleri saklama, karşı tarafa açık olmama e, tarzı bir şey olabilir. Ya da kendinizden kaçma da olabilir. Kendi kendinize yalan söyleyip bu durumlara tek, bu durumları, bu psikolojileri tekrar yaşamamak için kendinizden kaçma durumu da söz konusu olabilir. Yani yoğun bir e, açılım oldu bu aslında biraz.
Sonra yardımseverlikle ilgili, destek ve dayanışma ile ilgili bir kartımız var. Bu kart aynı zamanda ilişkilerde çiftlerin birbirinin üstüne çok gitmeyerek, birbirini destekleyip daha çok yapıcı olarak e, ayakta durmaya çalıştığı bir dönemi e, sembolize eder. Şöyle de olabilir. Eğer e, bir ilişkiniz varsa ve bu anlatacağım süreçlerden geçerseniz sonunda birbirinizi destekleyip alttan almayı öğrenerek yavaş yavaş bir şeyleri tekrar inşa ettiğiniz güzel pozitif bir ortama kavuşacaksınız. Şöyle de olabilir diğer bir ihtimal, eğer yalnızsanız ya da durumunuz başka bir şeyse kendinizi destekleyip başkalarıyla paylaşımda bulunup bu paylaşımlardan tekrar mutluluğu bulmayı öğrenecek olabilirsiniz. Şimdilik bu kadardı. Çok spesifik ve <laughs> net konuştum gibime geldi. Siz ne düşünüyorsunuz? Böyle bir durum olabilir mi? Söz konusu mu? Size anlattığım bu e, durumları önceden bilmek size e, bir fark yaratır mı? E, bu tür bir durumla karşılaşırsanız ne yapmak istersiniz? Artık öngörüp olayları alttan alıp direkt bu aşamaya atlamaya hazır olur musunuz? Yorumlarda yazarsanız e, tabii ki de özel hayatınızı dökün demiyorum. Aslında dökebilirsiniz. Eğlenceli de olabilir. E, sevinirim. Yorumları okumayı çok seviyorum. Aboneleri daha çok seviyorum. Şimdilik bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Merhabalar tekrar grup üç. Güzel bir başlangıç oldu. Şom ağzım. <laughs> Ee, iki tane negatif sayılabilecek kartımız var fakat sonunda çok güzel bir bitiş oldu. Şimdi bu bu arada iki bin yirmi birin tamamını kapsayan bir tarot yorumu değil. Olması da çok <laughs> kasıntı ve zor olurdu. Ee, en azından YouTube için. iki bin yirmi birin başında hissedebilecekleriniz, yaşayabileceklerinizle ilgili bakalım neler öngörebileceğiz. Şimdi bir tane değnek kralımız var. Ben kral ve kraliçeleri insan olarak yorumluyorum. Direkt net insan. Eğer e, erkeklerden hoşlanan biriyseniz e, bu kişi sizin için bir talip olabilir. Kısmet. E, başka ne deniyor? Flört, sevgili, potansiyel bir ilişki insanı. Neyse işte o tarz biri.
Bu kişi yoğun bir insan, tutkulu bir insan olacak, destekleyici bir insan aynı zamanda. Yaşamayı bilen ve keyfine e, düşkün değil de daha çok ne istediğini bilen, kendini tanıyan bir insan. Ama bence değnek e, grubunun en e, önemli özelliği yoğun ve tutkulu olmaları. Böyle bir kişiyle karşılaşacaksınız ya da hayatınızda varsa ilişki hayatına doğru böyle biraz adım atıyor. Bu ne ya? <laughs> Böyle biraz adım atıyor olabilirsiniz bu kişiyle. Bir potansiyel bir şeyler söz konusu. Özellikle asımız varken. As bir şeylerin başlangıcını temsil eder. Yani bir çünkü yani hani mantıken. Ee, ve ilişki bakımından yorumlanırsa bir şeyin kesinlikle başlangıcı olabilir diyebilirim. Ya da eğer var olan bir şeyse, bu kişi hayatınızda zaten var olan biri ise e, bu kişiyle bir şeylerin bir adım öteye taşınacağını ya da daha iyiye gideceğini ya da pekişeceğini anlatıyor olabilir. Şeyi söylemeyi unuttum. E, erkek izleyicilerimiz ya da e, kadınlardan hoşlanan izleyicilerimiz için bu kişi e, erkek enerjisi çok yoğun olan biri ve e, sizin yakınınız olabilir. Ya da önem verdiğiniz, fikirlerine önem verdiğiniz biri olabilir. Bir arkadaşınız, abiniz, babanız, eşiniz, dostunuz. E, bir şekilde ilişki hayatınızda rol oynayacak biri. Belki de size bu asla bir şeylere başlama fırsatını verecek kişi. E, o yüzden tarif ettiğim e, tarzda bir değnek kralına uyabilecek tarzda birini tanıyorsanız ve hayatınızda bu şekilde bir rolü olabileceğine inanıyorsanız gözünüzü açın, fırsatları kollayın derim. Para yedilisine gelecek olursak, e, parasından sonra para yedilisi gayet spesifik bir mesaj oldu. Bu arada ben bu desteği e, yeni çalıştım. Yeni çalıştım dediğim, e, çalışmayı yeni bitirdim. E, tamamen kartlarla e, bağımı kurdum ve e, birkaç tarot yorumu da yaptım. Çok spesifik mesajlar veriyor bu kartlar bana. Çok net hikayeler anlatıyor. O yüzden bağlantıyı çok rahat kurabiliyorum ve e, bu para asıyla bu para yedilisinin e, bağlantısını çok rahat hissedebiliyorum ve görebiliyorum. Ne tür bir bağlantı? Bu para asıyla başlanacak şey ya da para asının önünüze çıkaracağı şey yavaş ilerliyor olacak. Ee, yani hiçbir şey yapmamaktan doğan bir şey. O kadar yavaş ki belki adım adım, belki de sizi umutsuzluğa sürükleyecek bir yavaşlık. Ve siz sabırlı olup Bu gelişmeleri, yavaş olan bu gelişmeleri düzgün bir şekilde hazmedemezseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu yavaşlık kafanıza takılmasın. Hani eğer bir ilişkiniz varsa bu ilişkiyle ilgili beklediğiniz gelişmeler ya da bu kişiden beklediğiniz hal tavır gelişimi çok yavaşsa kafanızı pek takmayın bu konuya. Çünkü bu kart beklemenin ve sabrın getirdiği başarıdan, bolluktan, bereketten, e, olaylardan bahseder bize. Yavaş olacak, e, bırakın ki sonu iyi olsun. Ki zaten sonunun iyi olacağını bu kartla da gayet rahat görebiliyorum. Bu yavaş gelişmeler sonucunda beklediğinizden yavaş gelişen olaylar diyeyim daha doğrusu, bir yalnızlık hissi olabilir. Bir terk edilmiş hissi, ruhani bir boşluk hissi olabilir. Böyle hissedeceğiniz bir dönem söz konusu. Fakat bu kart iyi ki çıktı. E, artık sabırlı olmanız gerektiği, ilişki hayatınızda biraz daha rahat ve kafaya takmayan bir yapıda olmanız gerektiğini artık biliyorsunuz. O yüzden umarım bu kart hiç yaşanmaz. Ee, videonun başında söylediğim gibi gelecek çok değişkendir ve e, en azından benim inancıma göre Allah'tan başkasının bunu bilmesi imkansız. Biz şu an bilinçaltını ve var olan enerjileri yorumluyoruz. O şekilde düşünün. Bir mutsuzluk kartı. Kaybedilen şeylere odaklanılıp ya da gerçekleşmeyen şeylere odaklanılıp ya da olumsuz olarak gerçekleşen şeylere odaklanıp aslında arkamızda duran güzelliklerin farkına varmadığımızı anlatır. En azından benim spe- spesifik yorumum bu şekilde bu kart için. Ee, bu kartla bir araya geldiğinde e, yalnızlıktan doğan bir mutsuzluğu anlatıyor ya da yokluktan doğan bir mutsuzluğu anlatıyor olabilir. Şöyle bir şey de söz konusu olabilir. Eğer e, bu bahsedilen olay bir şekilde çok yavaş gittiği için ya da beklenilen sonucu hemen alamadığınız için tamamen rafa kaldırılacak olan bir durum olabilir. En azından siz böyle görüyor olabilirsiniz bu durumu. Bu beklenilen olay, parasının getireceği olay gerçekleşmeyeceği için siz bunu rafa kaldırdığınız için kendinizi çok kötü ve yalnız hissedecek, belki de boşlukta kaybetmiş olarak hissedeceğiniz bir dönem söz konusu.
Fakat sonrasındaki kapanış kartı çok güzel geldi. Değnek altılısı. Bu kart genelde bir başarıyı, mutluluk getirici bir durumu temsil eder. Bu ilişkiler için yorumlanacak olursa aynı zamanda daha önce problem yaratmış bir şeyin çözülüp mutluluğa ulaşılması anlamında olur. O yüzden size rahatlıkla söyleyebilirim ki ne yaşarsanız yaşayın şu kartların etkisiyle yaşar mısınız da bilmiyorum artık, hani size spoiler'ı verdiğim için hayatınızla ilgili. Yani ne olursa olsun sonucunda siz e, yine bir şeylerin açığa kavuştuğu, düzeldiği, size mutluluk getirilecek bir hal aldığı bir durumda olacaksınız yine. Kafanızı takmanıza gerek yok. Ama şu kart bir kilit kartı benim gözümde şu an. Para yedilisi. Sabırlı olmanız gerektiğini, kendinizi beklediğiniz için kötü ve yalnız hissetmemeniz gerektiğini anlatıyor. Özellikle sonrasında e, para beşlisi ve kupa beşlisi geldiği için. Şimdilik bu kadardı arkadaşlar. E, umarım yardımcı olabilmişimdir. Bu değnek kralı kim olabilir? Lütfen yorumlarda yazın. Çok merak ediyorum böyle şeyleri. E, abone olmayı unutmayın. Umarım olursunuz. Çünkü çok seviniyorum aboneleri görünce. Ben valla çok şey oluyorum, böyle gülüyorum falan. Kendi kendime <laughs> mutlu oluyorum. Bu videoyu kapatamıyorum. Tamam. E, bu kadar yeter. Yeter, şımardım. Çok şımardım. Hadi bay bay.